Yılın en iyi bloklarıyla karşınızdayız. Jeff Withey ile başlayacağız. Tofaş'ta Jeff Withey hücumu başlatan bloğu yapıyor burada Hayes'e. Ardından da hızlı hücumda Tofaş basketi buluyor. Hücumu savunmadan başlatan bir hamle Jeff Withey'den. İstanbul Büyükşehir Belediye'de Semih Erden, Doğuş Özdemiroğlu'nu fiziksel avantajından da yararlanarak burada blokluyor. Berke Atar, Banvit savunmasını güçlendirirken Evan Williams'a blok Berke'den. Galatasaray'da Zach August harika bir blok yapıyor. Ardından da hücumu hemen başlatıyor Zach August. Fenerbahçe hücumdayken Zenionis Bobby Dixon'ı blokluyor. Ardından da Tyrus McGee turnikeyi yaptı. Devon Oliver to Holloway'e ilk devrenin en iyi bloklarından birini yapıyor. Pota altına inen top ama hesap edilmeyen biri var. Damien Kulik burada Williams'ı blokluyor. Gaziantep basketbol hücumu Kaya Peker orayı bir şekilde karartmayı başarıyor. Delroy James'e blok Kaya Peker'den. Pınar Karşıyaka'da Asem Marei Ivan Buva'ya arkadan gelip bir mesaj veriyor. Topun nereye gittiğine baktı ardından Asem Marei. Anadolu Efes'te Doğuş Balbay ve takip bloğu. Artık onunla özdeşleşmiş hareketlerden biri. Mücadeleyi, eforu bırakmıyor Doğuş Balbay ve bloğu yapıyor.
Doğuş Balbay bu kez de T J Campbell'ı blokluyor. Bloklamakla da kalmayıp hızlı hücumu tek başına sonlandırıyor. Şeyhmuz Azer, Banvit savunmasını hiç beklenmedik şekilde bloğuyla güçlendiriyor. Adatıp Sakarya Büyükşehir Basketbol'da Junior Etou önce topu kaybediyor, ardından kaybettiği topu telafi ediyor. Cemal Nalga Afyon Belediyespor'da burada Sek Henry'yi blokluyor. Ardından Sharon Thompson Beşiktaş Sompo Japan karşısında yüksekten bir blok yapıyor. Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol'da Devin Williams T J Campbell'ın üçlüğünü keserken Beşiktaş Sompo Japan hücumuna kabus gibi çöken biri var. Michael Eric pozisyonu takip ediyor. Ters eşleşmedeki Phil Pressey'i işte böyle blokluyor. Pınar Karşıyaka hücumunda gerilerden gelip Zach Augustin damga vurduğu bir an var. Joffrey Lauvergne pota altını zorluyor ama Marcus Slaughter daha fazla zorlamasını engelliyor. Blok Marcus Slaughter'dan. Damian Kulik Jeremy Evans'tan bir dış şut bloğu yiyor. Brian Dunstan potayı karartırken Andy Rautins ve takip bloğu Anadolu Efes karşısında Metecan bir sene mücadelesi sonrasında bu bloğu yapıyor Rautins. Nefis bir blok Jeff Withey'den. Burada Marco Thomas'ı takip edip bloğu yaptı Jeff Withey. Damjan Kulik, Reggie Redding karşısında çok sağlam duruyor. İstanbul Büyükşehir Belediyespor hızlı hücumu ama Egehan Arna orada bloğu yapıp kendini gösteriyor. Robin Benzing'e muazzam bir atletizm bloğu Markel Brown'dan. Tepede üçlüye hazırlanırken Benzing çok klas blok. Banvit hücumdayken Semih Erden rahat harekete izin vermiyor. Semih Erden orada çift elle blokluyor. Bahçeşehir Koleji hücumunu tamamlayamayan Emir Preldzic, çünkü orada blok Eric Green'den. İstanbul Büyükşehir Belediye deyince Semih Erden'in blokları konuşuluyor tabii ki. Alex Perez'e burada bloğu yapıyor Semih. Banvit tam bir smacı hazırlanırken Mackenzie Moore'a Jamal Huggins'ten blok var. Fenerbahçe Beko Galatasaray mücadelesinde Nigel Hayes bloğu yapıp savunma direncini artırıyor. Earl Callaway'in başlattığı hücumda Frank Elegar potaya gitmeye çalışırken Devon Oliver onu blokluyor. Landry Nnoko Sylven Landesberg karşısında ben buradayım mesajını veriyor.
Tonye Jekiri Gaziantep basketbolun pota altını güçlendirirken İlkan'a bloğu yaptı Jekiri. Tofaş hücumunda bu girmeyen top sonrasında blok Tony Douglas'tan Sami Meya'ya. Adatıp Sakarya Büyükşehir Basketbol'da Landry Nnoko yine bir blok yapıyor. Emir Preldzic bu kez Steven Williams karşısında savunmada etkili. Jeff Withey Gaziantep basketbol hücumunu bitiriyor. Sonrasında hızlı hücumu başlatıyor. Ve Tonye Jekiri müthiş blok, ardından da Shaq McKissick'e asisti yapıyor. Shaq McKissick smacı yaptı. Osiris Eldridge'in savunma katkısına bakar mısınız? Muazzam blok Osiris Eldridge'den. Sonrasında turnikeyi bırakıyor Eldridge. İki pota altında da etkili. Pota altında D J White Gaziantep basketbolu Delroy James'e karşı bloğu yapıyor. Zach August Galatasaray'ın pota altında kolları en uzun ve işlevsel oyuncusu. Yine bloğu yaptı. Bu kez Shane Larkin'e. Darüşşafaka Tekfen'de Michael Eric Gaziantep basketbol karşısında havalarda uçuyor. Tonye Jekiri'ye blok Michael Eric'ten. Tofaş'ta Kyle Weems Fenerbahçe hücumunda Ahmet Düverioğlu ve Joffrey Lauvergne pota altındayken çok cesur işler yapıyor. Galatasaray'da Zach August yine bloğu yaptı, bu kez Stu Holloway'e.
D J White yine iş başında. D J White boyalı alana girilmesine müsaade etmiyor. Bu kez hedefinde Delroy James var. Berk Demir çok yüksekten ve agresif bir blok. Banvit hücumuna dur diyor Berk Demir. Jeremy Evans Anadolu Efes hücumu karşısında Adrien Moerman'a şut izni vermiyor. Bloğu yapıyor Jeremy Evans. Jeremy Evans yine iş başında, bu kez Emir Preldzic karşısında bloğu yapıyor Jeremy Evans. Türk Telekom'da Beşiktaş Sompo Japan hızlı hücumunu durduran biri var. O da Kenny Gabriel. Muazzam bir blok Kenny Gabriel'dan. Uçarak geldi Kenny Gabriel.